Kanalımda bugün sizlerle ocakta veya fırında herhangi bir pişme işlemi gerektirmeyen çok lezzetli ve sağlıklı, oldukça da pratik pişmeyen bar tarifi paylaşacağım. Malzemeler karşınızda aşağıda da yazmakta. Öncelikle bisküvilerimizi bir robotta ya da doğrayıcıda çekiyoruz. Çektikten sonra üzerine ceviz, tahin ve balımızı ilave ediyoruz. Tekrar çekiyoruz. Ardından yağlı kağıt serili bir kap içerisine harcımızı döküyoruz ve üzerine bastıra bastıra düzlüyoruz. Bir kase içerisine yoğurdumuzu alıyoruz. Balımızı ve Hindistan cevizi tozumuzu ekliyoruz, karıştırıyoruz. Orta katman için harcımız hazır. Bisküvili harcımızın üzerine bu yoğurtlu katmanı sürüyoruz ve yayıyoruz. Rendelediğimiz bitter çikolatayı da her yanına gelecek şekilde serpiyoruz ve buzlukta bu şekilde en az yarım saat bekletiyoruz. Buzlukta beklettikten sonra pişirme kağıdından çıkartıyoruz ve dilimleyerek servis ediyoruz. Bu kadar kolay yapımı. Afiyet olsun. Bu tarz tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın.